Güzel mi anneciğim? Sallayayım mı seni?
Ya anne bir de başka salıncak yapardı ya. Bir de başka salıncak yapardı.
Hu hu. Hu hu. Kuzini yiyeyim seni. Kuzini yiyeyim seni. Suratı bal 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 suratlım.
Sen, sen fazla değilsin.
Aa, neden? Kaydırakta kaymak ister misin Ayla? Geliyorum. Geliyorum. Aa, burada kim varmış? Tamam, sana yardım edeceğim. Ay, kurtarıyorum. Hayır. Aa, tutamadım seni. Seni tutamadım. Aylan'ı da oradan alalım mı?
Evet.
Ayla, seni kurtarayım mı oradan?
Ben kurtaracağım.
Tamam abla.
Ben kurtaracağım.
Tamam abla.
Ben kurtaracağım.
Ablan seni kurtarmaya geliyor. Hadi ablası, kurtarabilir misin? Oy! Sıkıştı, dur, dur. Dur, durun, durun.
Sen kendini bul o zaman.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ama kıyıyorlar.
<laughs> Koşuyor. Ayla, oraya dikkat et, basma. Ne yapıyor çocuğum orada?
Anne ben.
Ay şeyinde dur. <laughs> Şortuyla kayamadı.
Evet.
<laughs> Koş Ayla, koş. Koş Ayla.
Anne babam da gelsin değil mi?
Evet kızım.
Gelsin.
Koş Ayla, koş.
Dondillo, dondillo. Koş prensesim.
Olmak istiyorum.
Aman, aman dikkat et.
Ama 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 kimin kurtaracak? Sana?
Sen oraya niye çıkıyor? Aman anneciğim bu taraftan geçsen.
Ama baksana.
Evet. Evet.
Tamam.
Yardım edeyim mi sana da?
Bana yardım edin.
Ay. Hadi bakalım. Bay bay Ayla.
Hı?
Oo.
Ya. Kimin ayağına?
Ah.
Kimin ayağına?
Çok komiksin Aylin. Ayla. Şey, e, orada ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun kızım?
Anne elim ters. Elim ters.
Ha, evde yıkarız artık. Oynayın burada. Ama ağzına götürme elini. Hı.
Bana evet.
Sana yardım edeyim. Ama böyle çıkamazsın ki kuşun.
Çıkayım.
Ayakkabını mı çıkarıyor?
Evet. Uy çok sıcak. Ben çıkabiliyorum.
Evet.
Şimdi. Ay elimiyorum.
Popsik. Popsik.
Elim yanmıyor. Ayaklarım yanmıyor. Ali ben kurtarmaya geliyordum. Ben Ali'yi kurtarmaya geliyordum. Bize, bize bir şey yapma.
Ayla. Çıplak ayakla mı geziyorsun?
Evet. Çok güzel.
Güzel mi?
Rahat.
Tamam tamam gel. Evde yıkarız zaten.
Neden? Oo, çok soğuk. Sıcak burada.
Güneşte, güneşte bas.
Tamam, konuşamam.
Faydalıdır biliyor musun?
Evet. Anne tatilde de bu olsaydı değil mi?
Evet. Tatilde ayakkabısız gezersin.
Evet. Ayakkabımızı giyiyoruz.
Hı hı.